Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimizin yaratmış olduğu bütün canlıların birkaç tane ortak özelliği bulunmaktadır. Ölüm de onlardan biridir. Ölüm duyulduğu zaman hiç kimsenin hoşuna gitmeyecek olan bir gerçek. Özellikle bu salgın hastalığın olduğu şu günlerde ölümü daha fazla duyar olduk. Ama gerçek manada ölümü ve sonrasını düşünüyor muyuz acaba? Ölümü hep başkalarına yakıştırırız da kendimize hiç ölümü yakıştırdık mı acaba? Vefat eden yaşlı bir komşumuza zaten yaşlıydı, ölmesi gerekir diye mi bakıyoruz acaba? Ya da hasta olup da vefat eden bir akrabamıza hastaydı, Allah rahmet eylesin deyip geçiyoruz. Değerli kardeşler, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Eceli gelince Allah hiçbir canlının ölümünü ertelemez. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Ağzın tadını bozan ölümü çokça hatırlayın. Değerli kardeşlerim, Ömer bin Abdülaziz her akşam meclislerinde alimleri toplar ve onlarla ölüm, kıyamet ve ahireti konuşurlardı. Ve önlerinde bir cenaze varmış gibi üzerinde düşünüp ağlarlardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün bir alime bana nasihat et dedi. Alim, ey Ömer, Adem aleyhisselama kadar olan bütün ataların ölmüşlerdir. Bu sefer ölüm sırası sendedir dedi. Değerli kardeşlerim, bizim de Adem aleyhisselama kadar olan bütün atalarımız vefat ettiler. Bu sefer ölüm sırası bize geldi. Allah Azze ve Celle tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin. Bizleri de ölümden sonraki hayatında utandırmasın inşallah.